Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Özge Gürel'in yeni dizisinin tüm detayları ortaya çıktı. Özge Gürel Bay Yanlış isimli diziden tam bir yıldıktan sonra yeniden setlere dönüş yaptı. Oyuncunun yer aldığı dizide çekimleri 25 Aralık başladı. Hayaller ve Hayatlar isimli projede yer alacak oyuncuya çok yetenekli isimler eşlik ediyor. Özge Gürel'in yeniden hayranları ile buluşmasını sağlayacak olan proje ile ilgili beklentiler yüksek. Dizi hayranları nasıl bir proje olacağı yönünde sosyal medyada sorular soruyor. İstanbul'un kötü mahallelerinden birinde yaşayan dört genç kadının hayallerini gerçekleşme çabasının etrafında genç hikayede birçok dizi hayranının pembe hayalleri ve gerçeklerinin acı yüzünü gösterecek bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşçakalın.